Merhaba arkadaşlar, ben Emir Ceylan. Bugün de yine karşınızdayız. Bugün size klanları tanıtacağım. Arkadaşlar, yer işaretlerine klanları ekledim. Burada gözüken Request and Leo klanı. Arkadaşlar bu klan bağış üzerine kurulmuş bir klan. İstediğiniz zaman bağış alabilirsiniz. Bu klan bağış üstüne kurulmuş klan. Arkadaşlar rek, rek klanları genellikle bağış klanı oluyor. Burada gördüğünüz gibi Çiğ Damlası adlı bir klanımız var. Çok güçlü bir klan. bin beş yüz kupası olan arkadaşlar katılabilir. Ondan sonra adam gibi klan var. Bu da bin dört yüz kupa. Arkadaşlar bu klana gitmek isterseniz çok güzel. Ben bir kere gittim. Bol muhabbet, bol sohbet, bol bağış var. Fransa, Frans klanı yabancı bir klan. Çok gayet iyi bir levelleri var. Klanları beşinci level arkadaşların. Eğer gitmek isterseniz gidersiniz. V B Dragons burada altıncı level ejder atıyorlar. Pardon, altıncı level büyücü, dördüncü level ejder atıyorlar. Arkadaşlar bu klana gitmek isteyebilirsiniz ama biraz bağış az. Genellikle çok kişi de online olmuyor. Ama gitmek isterseniz güzel bir klan tercih etmenizi isterim. Yenilmez tayfa var. Benim tanıdıklarımın klanı. Bu klan gayet güzel bir klan. Şakacı, güzel. Yani bu klana da gidebilirsiniz arkadaşlar. Gereken ödül sıfır ama güçlü adamları alıyorlar. Sıfır ödüllü olanlar gidemez. elli yedinci alay. Türkiye'de olan bir klan. yetmiş yedi tane zaferleri var. Ama klanları yedinci level. Bence gayet güzel. Çoklu savaş başlattıkları için klanları çabuk level atlıyor. O yüzden bu klan çok güzel bir klan. Turbo on yedi var. Burada Sniper Mehmet adlı arkadaş. Genellikle dördüncü level ejder atıyor. Gelene geçen hem de. Hemen bir arkadaşı ziyaret edelim. Bakalım basmış mı ejder. Arkadaşlar bu sefer ejder basmamış. Ordu kampında yirmi tane altıncı level dev, on bir tane beşinci level büyücü, altmış altı tane de beşinci level okçu var. Arkadaşlar bu klana da gidebilirsiniz. Sohbet bu klanda özellikle çok fazla. Her gelene ödül olarak bir şeyler yapıyorlar. Büyük veya yardımcı lider. yüz on iki acil. Arkadaşımın abilerinin klanı. Bu klanda genellikle bağış yok. Sohbet de yok. Ee, Has C T R benim en eski klanlarımdan birisi. Slayer adlı abim olur kendisi. Bu abi adı Burak. Bu genellikle Valkyrie atıyor arkadaşlar. Geriye gelelim. Son olarak da Ay Yıldız. Bu klanı biz açmıştık ama klanı kapattık. Arkadaşım birine verdik. O da çıkmış galiba. Hayır, burada. Burayı da tercih etmeniz iyi olur bence. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi de bir tane Valkyrie videosu çekip Valkyrie videosu çekip hmm, videoyu kapatacağız. Şimdi rakip arayalım.
iki tane şifa büyümüz, yirmi tane Valkyrie'miz, bir okçumuz, üç tane de dal kavuğumuz var. Arkadaşlar isterseniz ben güzel bir ganimet gelene kadar oyunu durdurayım. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayız. Ben bir on dakikadır dolaşıyorum ama güzel bir ganimetli köy bulamadım. İsterseniz sıradan bir köye dalabiliriz. Arkadaşlar bu köy ideal gibi, deneme, denemek amaçlı ilk kez Valkyrie saldırım. Şimdi dalıyorum. Valkyrie'leri köşeden bastım. Büyücüler onları bayağı bir oyalayacağı için oraya bir şifa büyüsü atıyorum. Arkadan ge- geriye kalan Valkyrie'leri de basıyorum. Hepsi hızlı gidiyorlar şu an. Arkadan dal kavukları basıyorum. Arkasından da okçuları basıyorum. Arkadaşlar bu sıradan bir saldırıydı. Eğer isterseniz bir kez daha Valkyrie saldırısı yapabilirim. En arkadan da Barbar Kralımızı içeri yolluyorum. Arkadaşlar tek Valkyrie bile çok güçlü vuruyor ve çok dayanıklılar. Bütün her yeri topladılar şu an. Bu arkadaşın iksir toplayıcıları da dolu olsaydı çok güzel olurdu. Şimdi Barbar Kralımın yeteneğini kullanıyorum. Top Valkyrie ile uğraşırken Valkyrie'ler çok hızlılar şu an. Gelen geçen her şeyi kestiler. Havan kaldı şu anlık. Valkyrie'lerin üstüne birazdan bir şifa büyüsü daha atacağım. Evet, bir şifa büyüsü daha atıyorum. Bütün herkesi kapsıyor şu an bu şifa büyüsü. Şimdi orada kalan okçu kulelerini temizlemeleri lazım. Burada birkaçı da dışarı çıkıyor. Barbar Kral da dışarıya yönlendi. Sanırım ki oradaki Valkyrie'ler orayı temizleyecek gibime geliyor. Valkyrie'ler zaten dönüşlerinde bitiriyorlar işi. Burası temizlenmiş durumda. Dev bomba çarptı ama ölmediler. Arkadaşlar bu köy zaten garanti artık. Bu köyü almamamı kimse engelleyemez. Belki şurada biraz büyücü kulesi engelleyebilir. Daha Barbar Kral'ın yeteneği de var. Oradan iskelet tuzakları çıktı. Barbar Kral onları rahatlıkla temizleyecek güçte. Barbar Kral onları temizledi. Buradan bir Valkyrie uçtu. İyi ki daha fazlası uçmadı. Oradan bir Valkyrie daha geldi orayı temizleyenlerden. Arkadaşlar bu köy üçte üç garanti gibi gözüküyor şu an. yirmi kupa kazanacağım. Onların hep ikisini de yıkacaklar. Yıkıldı onlar. Arkadaşlar bu köyü üçleyeceğim sanki. Bana öyle geliyor. Valkyrie direktmen duvara yöneliyorlar. Dört duvar birden kırıyorlar yani, düşünün artık. Hepsi onu çok kolaylıkla alabilirler. Zaten bir tek bunlar kaldı. Çok kolay alacağım bu şehri. İnşallah devamı gelir. Bugün de sizinle bir video çekmiş olduk. Bu şehri üçledim arkadaşlar. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olun ve beğenin. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.